Ben bitirdim. Ben onu bitirdim. Ay. Ya nerede?
Gittiğim oyun alanlarında her zaman langırtı görüyorum. O, e, iki kişilik oynamak sevdiğim oyunlardan en çok sevdiğim oyunlar langırt. E, langırtı da e, tahta bir kutudan yaptım. E, kebap şişi kullandım. Elbise mandalı kullandım. Elbise mandalları futbolcu, kebap şişlerini oynatmak için yaptım. Bir de ben e, yumaklardan bir top yaptım. Öyle oynuyoruz kardeşlerimle, büyüklerimin yardımıyla. Yeni şeyler yapmayı düşünüyorum.
Bundan sonraki hedefiniz, amacınız nedir?
Teknofest'e katılmak.